Gördüğünüz gibi kuş uçmaz, kervan geçmez. Kırsallık bir alan. Ta nerelerden kim bilir almış çocuğu getirmiş buralara atmış. Yazık değil mi? Günah değil mi? Yani bu kadar uğraşacağınıza getirip buralara atacağınız, ölüme terk edeceğinize bir kliniğe götürün, tedavisini yaptırın, bakın. Hiç olmazsa yani insanlığınızı gösterin ya. İnsanlık bu değil gerçekten. Yazık değil mi bu çocuklara? Günah değil mi? Evet. Can dostlarım, günün ilk saatlerinde doğal yaşama geliyoruz. Maalesef yine her zamanki gibi vicdansız ve merhametsiz insanlar bir tane çocuğu buraya bırakmışlar. İnanılır gibi değil gerçekten. İnsanın vicdanı sızlıyor. Ama bu insanlar nasıl bu çocukları buralara bırakıyorlar arkadaşlar? Anlamış değilim. Evet. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Bu Sibirya kurdu. Şu anda gördüğünüz gibi bir yavru Sibirya kurdu. Kemiği çıkmış bunun ya. Arkasında yaraları var. Artık ölüme terk etmişler. Ya başka bir şey değil yani. Bu getirip buralara, yani buralara getirip ölüme terk etmişler. Evet. Yani günahtır günah. Artık ağzımızda tüy bitti biliyor musunuz? Ağzımızda tüy bitti. Onun gibi kaç tane çocuğu bu şekilde aldık? Kaç tane Sibirya kurdu mu deseniz, K dokuz mu deseniz, Kangal mı deseniz, Akbaş mı, Doba, Doberman mı, Rottweiler mı, Dogo Arjantin mi? Aklınıza ne cins geliyorsa bu şekilde. Bakın bu da bir cins. Artık nereden bulmuşsa, nasıl yapmışsa, nereden bakmışsa bir bakar mısın? Şöyle bir yanaşalım.
Şimdi acayip bir şekilde ateşi var. Yüksek ateşi var. Ve çok kötü bir koku. Kapalı kesim bunu e, ve üstünde de pireler var. Müthiş şekilde uyuz ve şu anda kemikleri sayılıyor arkadaşlar. Bakın kemik. Kemik. Yani bıçağını şöyle tutun. Kemik zaten kilogram olarak hani bakar mısınız? Ben niye bunları gösteriyorum? Bu insanların ne kadar merhamet yoksunu, insanlıktan uzak olduklarını göstermek için ben bunları size gösteriyorum. Yani bunu alıp, tekrar söylüyorum, bunu alıp bir kliniğe götürmesi gerekiyordu. Bunun tedavilerini yaptırsaydı, aşılarını yaptırsaydı, güzel bir baksaydı zaten bu çocuk bu hale gelmezdi. Ve tasma da yeni boynundan çıkmış. Getirir misin? Tasma da yeni boynundan çıkmış.
Başlattım.
Evet, gördüğünüz gibi boynundan daha yeni bunun tasması çıkmış. Bu bağlıymış. Arka zaten şu anda kemikleri çıkmış durumda. Tamam, tamam dedi. Şöyle getir, yanaştırırız. Evet, aracımızda her zamanki gibi yemeğimiz var, suyumuz var şu anda. Ya bu susuz da kalmış arkadaş. Bakar mısınız bunu? Nerede beslemiş bunu ya? Yani hiç mi bir gram su yokmuş arkadaşım? Hayvan yemekten çok susuz kalmış. Bunun da diğer o kapının önüne attıkları çocuk gibi bu da bir deri bir kemik. Yani ve çok kötü bir şekilde koku var. Tamam bebeğim. Tamam güzelim. Şimdi onu bir güzel yıkamamız lazım. Bir durumunu görelim çünkü çok kötü bir koku var. Bir güzel çocuğumuzu yıkayacağız. Alparslan doğal yaşam alanına alıyoruz. Bir ön bakımını yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra e, tedavisi için e, hocalarımızla görüşeceğiz. Tamam bebeğim. Evet.
Buralara bu çocukları getirip böyle bir ıssız bucaksız yerlere getirip atmak bu insanlığa sığmıyor. Vicdana davet ediyorum. Getirip en kolayı yapacağınıza, götürüp bir kliniğe bırak, e, tedavi ettireceğinize en zoru seçip kilometrelerce yol yapıyorsunuz ve getirip ölüme atıyorsunuz. Bu toprağın bir de altı var. Cenab-ı Allah bunu sizin yanınıza bırakmasın. Evet, şu anda arkadaşlar doğal yaşamına geldik. Çocuğumuz. Ay benim bebeğim. Gel bakalım. Gel. Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin. Maşallah. Evet. Ceylan gibi bir şey bu ya. Şu anda arkadaşlar çocuğumuzu yıkayacağız. Müthiş bir koku var. Müthiş bir koku var. Ve üzerinde şu anda keneler var arkadaşlar. Evet. Keneleri de arkadaşlar sakın şöyle bir şey var. Tutup bunu çekmeyin. Bunun makası var bizde. Makasla alacağız. Eğer bunu tutup e, keneyi tutup çocuğun üzerinden çekersinizse kancalarını üstünde bırakıyor. Yapılan işlem hiçbir işe yaramaz. Üretilmiş e, bir şampuanla yıkayacağız. Vücudu bunlar. Evet. Bakın ıslandıkça hayvanın kemiği ortaya çıkıyor.
Çek. Kapat kapat. Mısın? Kemikleri çıkmış hayvanın. Kemikleri çıkmış, her tarafı yağ tabakası. Bakteri. Şuradaki şuradaki kabukları görüyor musun? Kabuk bağlamış artık pislikten. Oğlum. Aferin bebeğim. Aferin güzelim. Aferin bebeğim. Aferin. Evet, aferin. Aferin benim güzel bebeğim. Aferin. Aferin. Rahatladık. Arkadaşlar ilk önce tedirgindi. Rahatladı. Şimdi vücudu ortaya çıktı. Evet, ablasına bırakayım. Ablası güzelce bir şey yapsın. Evet. Aferin güzel evladım. Aferin güzel. Vücudundaki bütün kabuk bağlamış. Gözükmeyen yaralar ortaya çıktı şu anda.
Kızım. Cici mi oldun sen? Oo. Aşkım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hı.
İnsanların yolda görüp de kaçtığı köpeklerden bir tanesi arkadaşlar. Halbuki onları alıp tedaviye götürseler pistir, mikroptur diye uzaklaşacağına. Bakın görüyor musunuz? Hayvanlar ne bak. Nasıl titriyor. İnşallah diğer kardeşleri gibi mis gibi olacak. Koku biraz gitti ama şu arkadan geliyor.
Bıcı bıcı mı yaptın sen?
Şimdi çocuğumuz banyosunu yaptı, kullandı, yeri hazırlandı. Şimdi de ona e, ihtiyaç olduğu gıdaları hazırlayacağız arkadaşlar. Can dostlarımızın almış olduğu mamalar. Biraz sabredeceksin bebeğim, biraz sabredeceksin. Evet, bakalım beğenecek misin? Yeter. Şimdilik şunu da alalım ki açtınız. Evet, bol miktarda ishal olmaması için ondan sonra evet, şu anda menümüz hazır. Şimdi çocuğumuzu yerine yerleştirip önüne mamasını suyunu koyacağız. Artık dinlenmeye çekilecek. Evet, hoş geldin bebeğim. Evet, banyosunu yaptı. Güzelce bir kullandı. Yeri hazır. Çok susuz kalmış bebeğim.
Evet, şimdi yerine. Evet, sıhhatler olsun. Allah rahatlık versin canım benim.